Kız. Kız. Canan. Kızım Canan. Tut Onur. Kızım Canan. Kızım Canan. Hani, hani, oya kaldırıyor kız. Beni niye yiyorsun? Hı? Gel. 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 Arkadaşlar selamünaleyküm, hayırlı işler, bol bereketli kazançlar. Ne yaparsınız? Ne var ne yok, umarım iyisinizdir. Bizler sorarsanız bizler de iyiyiz. Havalar yağacak, yağmadan biraz kurudu ortalık. Köyden Şevket kardeşim geldi. Bizim bu çamuru bir atacak dışarıya. Ben Onur, Onur da burada. Onur'u da tanıştırayım sizle. Ben saçları yapıyoruz. <laughs> Onur Sayan. Fırsattan istifade. Ortalıkta bayağı kurudu. Dedik kurumuşken şurayı bir çekelim dedik arkadaşlar. Temizleyelim dedik yani. Hayvanların altını temizleyelim. En azından bu Nisan yağmurlarına hazırlık olur yani. Yarın bir gün Nisan yağmurları başlayınca hiçbir yere giremeyiz. Ay maşallah maşallah. Bu sene buranın içerisini çıkartmayacağım arkadaşlar. Burada kalsın. Yazın gene böyle bir yığarız buraya, tepe yaparız. Hayvanlar orada yatar. Oluyor mu Şevket? Oluyor mu? Oluyor mu? Vallahi yağmur geliyor Onur.
Diyor abi.
Ben sana diyeyim.
Yağsın yağsın.
Hava döküştürüyor.
Yağmur bereketli.
Köylü Onur'a. <laughs> Arkadaşlar dünkü videoda bahsettik ya, köylü Mehmet Ağa. Köylü Rahmi Ağa, köylü Onur Ağa,
Çalışmaya devam.
köylü Şevket Ağa. Oyt. Vay vay, bugün de böyle olsun bakalım arkadaşlar.
Yağış geliyor, yağmur geliyor. E işte bir saate kalmaz herhalde ya. Bir saate burayı toparlar değil mi Onur?
İnşallah.
He, toparlar. Biz zaten bu taraf bitti ya. Bu tarafta bir şey kalmadı da. Bu arada var ne varsa. Bir saate burayı toparlar. O çözdü işi ya. Arkadaşlar Hatice'yi soruyorsunuz, Hatice'yi soruyorsunuz. Hatice aha şurada bak. Hatice'nin yanına gidelim. Hatice'yi bir sevelim. Gel Onur gidelim. Hatice'nin yanına. Hatice'yi bir sevelim. Sen bizim videomuzu çek Hatice'yle. Nasıl geçeceğiz? Oy. Şevket ben de götür la dur. Dur. Gel Onur. Bir. Şevket yavaş yavaş şuraya düşmeyelim kardeş.
Önce ben düşebilirsin ben.
Yavaş gidersen bir şey olmaz. Sen yavaş git. Ha. Hadi. Dur. Haydi. Oğlum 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 bok içinde kaldık lan. Lan boklar bize geliyor lan. İnadına mı çok aldın? Ne yaptın Şevket? He? Lan inadına çok aldın değil mi? Dur inek biz dur. Dur ayağım kayıyor dur. Hatice. Gel Onur. Onur sen Hatice'yi tanıyor mu?
Hayır.
He?
Hangisi abi?
Aa şu. He?
Gebe mi?
Ne?
Gebe.
Gebe mi? Lan buzağı da ne gebesi? Gebe gibi mi duruyor?
Gerçekten.
Mayıs'ın birinde doğuracak bu Onur. Arkadaşlar Hatice'yi çok soruyorsunuz. Doğum ne zaman diyorsunuz? Ne zaman doğuracak diyorsunuz? Hatice olur Mayıs'ın İnşallah birde doğuracak. Mayıs birde doğumu var. Bu yedi aylıkken tohumlandı Onur. yedi aylıkken gebe kaldı. Niye şaşırdın?
Vallahi şaşırdım.
Niye şaşırdın?
<laughs>
yedi aylıkken tohumlandı değil mi şaşırdın?
Aynen.
Bunlar böyle kardeş, yedi sekiz aylıkken tohumlanıyor. Gebe kalıyor. Sonra doğum yapıyorlar şimdi. Doğum yapıyor. Baksana maşallah kocaman.
Hatice burada arkadaşlar. Hepimiz merak ediyoruz. Biz de merak ediyoruz. Siz de merak ediyorsunuz. Doğumunu dört gözden bekliyoruz. Bakalım ne çıkacak, nasıl bir şey olacak. Allah hayırlısını versin arkadaşlar. Takdir ilahi. Allah ne dedi, dediği olur. Allah ne derse olur. Bakalım ne olacak. Gel. Gel oğlum gel. İyi oldu ya oğlum. Böyle iyi oluyor değil mi?
Güzel güzel.
Bayağı buraya bir rampa yapsak biraz daha. Neyse işi bitsin de.
Son zaman.
Şuraya keşke verelim. Aha gömüldü orada vallahi. Kaldı.
Ya kötü.
Herkes kaldı lan. Kaldı. Kalmaz o. Bizim traktörler falan bu işi yapamaz arkadaşlar. Bizim traktörler hiç değil bu işler. Bu işte kuş çeken traktör olacak. Onların yapacağı işler. Bir de oraya baksana Hatice kadar maşallah. Ne yapmış be. Keseleri çıkıyor. Yavaş. Hatice'ye dikkat et bak. Hatice'ye yavaş. Yavru düşürür. Oğlum. Kalkmaz ya.
Sekiz buçuk dakika olmuş.
Olsun. İzlesin millet. Bok. Çamur, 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 çamur. Aha çamur. Buralar kurudu arkadaşlar. Şuralar kupkuru. Bak bu kadar kupkuru. De işte yağmur geliyor. Yağmur şey yapacak. Bu inek de kısır herhalde. Bu inek dün gene bu aya gelmiş. Herhalde kısır bu. Bunu da ayıracağım arkadaşlar kurbanlığın içine. Kurban bayramına bir ay kadar bir baktırayım ben buna. Boş olabilir, boşsa. Beslemeyelim boşa. Kurbanda satalım arkadaşlar.
Bayağı şey birikmiş Onur ya. Bayağı test varmış burada ya. Baksana burayı rampa oldu, burayı, burayı yükseldi ya. O çukur, çukur bayağı dolmuş he.
Bura çukurdu.
beş ayda doldu ya. Ama işte bizi bu götürür ya. Ekim'e kadar götürür. Zaten hava ısındı mı vurur. Çamur da olmaz.
İki günde vurur bu.
Toz olur uçar gider ya. Yavaş. Bizim dağlarda erkekler de gidecek arkadaşlar. Bugün pazartesi, çarşamba günü Allah izin verirse yolcu bunlar. Bunlar gidiyor Onur.
Açık olsun.
Bunları verdik ha.
Benim abi.
Bunları verdik diyorum.
Hayırlısı olsun.
Bunlar gidiyor, Ankara'ya gidiyor bunlar. Ankaralı oldu artık bunlar. Arkadaşlar kapatıyorum videoyu. O nereye gitti la o? Vay vay vay. Kapanacak şimdi bak. Güç. Güç. Yağmura bak be. Yağmurun da ne oldu belli değil arkadaşlar. Dün tohumlandı yağmur. Ama gebe gibi onun olayla karışık. Olaylar karışık burada. Değişik değişik işler oluyor, bilmiyorum vallahi. Anlayamıyorum. Hava soğuk arkadaşlar, kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Ellerim üşüdü. Böyle kısa bir video çekeyim dedim. Hoşça dostça sağlıcakla kalın arkadaşlar. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Hayırlı Ramazanlar.